Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Mayıs ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram veya YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Üç tane sevineceğiniz haber var. Aslında iki tanesini bekliyorsunuz ama üçüncüsünü beklemediğiniz bir haberin bir anda ortaya çıkması sizin de ferahlamanız anlamına gelecek. Aile içerisindeki büyük ortak bir maldan çıkacak olan bir eşyadan bahsediyor. Yani ya bir eşya alım satımınız var ya bir malınızı satma, yer değiştirme niyetiniz var. Bu konuda bazı tartışmalar gün yüzüne çıkacak, insanların içindekilerin de ortaya çıkacağını gösteriyor. Fakat siz yine de bildiğinizi okuyacaksınız ki bir süredir beri bunu yapmak istiyorsunuz ama bir türlü fırsat olamamasının ve arkadan çevrilen işlerin de ortaya çıkması anlamına geliyor. Yani bir şeyi satamamanızın sebebi de yine e, sizin kan bağınızdaki insanların arkadan iş çevirmesi olacak gözüküyor. Ama kuğu misali niyetinizin temize çıkması, aydınlığa çıkması durumu var. Ve e, bir hayalinizde gerçekleştirmek için bir ödeme yapacaksınız gözüküyor. İnsanlar konuşuyor, siz başka şeyler yapıyorum diyorsunuz. Evet, ilgi alanlarınızda insanların ne düşündüğü değil, sizin kendi hayatınızda neler yapmak istediğinizle odaklısınız ki bu konuda da başarı elinize geçecek gözüküyor. Çocukluk hayalim ya da çok uzun zamandır hayal ettiğim bir şey dediğiniz bir olayı gerçekleştireceksiniz. Bir eğitim veya bir e, gelecekle ilgili planınızı ya da e, projenizi gün e, yüzüne çıkaracağınız gözüküyor. Anahtar var ama kalple ilgili bir anahtar. E, daha öncesinde ilgi alanınızda olan bir kişinin size olumlu bir cevap vermesi ya da hayatınıza yeni bir başlangıç girmesi ve bu kişiye güven duygusunun başlangıçta olduğunu gösteriyor. Yani sizin güveninizi gerçekten sağlam bir şekilde edinmiş bir kişiyle ilişkiye başlamadan bahsediyor. Ama evli bir akrep burcu bu dönem evliliğinin içerisinde güven sınavı verecek. Hem kendiniz hem karşı taraf için geçerli olacak. Çünkü bazı şeylerde o kadar küçük nüanslar diyorsunuz da üst üste bindirip bekletmiş gözüktüğünüz durumlarla ilgili karşınızdaki kişiyi suçlama eğiliminde olacaksınız. Bunda haklılık, haksızlık bahsedemiyorum. Çünkü herkesin ilişkisi farklı şekilde yorumlanacak karşıdaki kişi. Ama sizin de bazı hatalarınız olduğu bir şeyleri çok büyüttüğünüzü söyleyebilirim.
Kıskacınıza aldığınız, yani göz, e, göz hapsine aldığınız bir olayla ilgili K harfindeki bir kişinin yedili bir tarihte size gelip bir açıklama yapması durumu var. Bu açıklama sizin için rahatlatıcı olacak ama bir taraftan o da ya ben bu kadar mı e, şüphe duyuluyorum deyip üzülme durumu var. Yani karşı taraftaki kişiyi isteseniz de istemeseniz de bir şekilde yaralayacaksınız diyelim. Ev çatısı, ferahlığa çıkma, on üç rakamı sizin için önemli olacak. Ya on üç yıldır beri sıkıntıda olduğunuz bir şeyin çözümü ya da on üç rakamında e, sizi ferahlığa çıkartacak bir haber alacaksınız. Evinizin, hanenizin içerisinde özellikle S harfindeki bir kişinin mutlulukla ilgili sizinle paylaşacağı bir durum var. Ve bu paylaşımında G harfindeki bir kişiden de destek alacak, size olumlu bir yanıt verecek. İki kalbin birleşmesi özellikle evlilik içerisinde olanlar için ya da ilişkisi olup da bunun adı konulmamış olanlar için bu dönem kalplerin birleşmesi, daha sağlam adımların atılması durumu var. Parantez açıyorsunuz hayatınızda ve bu parantez açtığınız konuyla ilgili e, size destek verecek bir arkadaşınızla birlikte yol birlikteliğiniz var. Yani e, bir iş kurabilirsiniz ya da bir e, projenizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu konuda birilerinden destek arayabilirsiniz ki bu desteği bulacaksınız. Ve taşınma konusu arkadaşlar, özellikle son e, bir yıldır beri çok istediğiniz halde bir türlü yapamadığınız bir şeyi şimdi kolaylıkla yapacaksınız, kendiliğinden olacak. E, şehir değiştirme ya da uzak bir mesafeye taşınmaktan bahsediyor. Özellikle işiniz, kariyeriniz veya eğitim hayatınız için bu e, size yarayacak. E, kucaklaştığınız, sevdiğiniz bir kişi, dost anlamında görünen bir kişinin size sürprizleri var ve bu sürprizler sizi çok e, mutlu edecek gözüküyor. Bu dönem sevdiğiniz ve sevildiğiniz ortamlarda olacaksınız. Güven duygusu evet başlangıçta zedelenen insanlarla uğraştığınız için şimdi ne kadar güvenmeliyim sorusunu soracaksınız ama kendinizi onarıyorsunuz. Yani duygularınızı, düşüncelerinizi daha net ifade ettiğiniz için karşınızdaki kişiye kendinizi net ifade etmenin verdiği bir rahatlıkta olacaksınız. Bu da size net cümleler verdirecek. Dua kapınız açık. Özellikle hissiyatı kuvvetli olan akreplerin bu dönem gördükleri rüyalardan üç tanesi açık net cevaplar verecek size. Bu cevaplarda aradığınız soruların da karşılığını olumlu yanıtlarla alacaksınız. Bir mucizenin olması var. Yurt dışı bağlantılı hedeflerinizle ilgili özellikle çalışma, eğitim veya başka bir şey. Bu dönem bunlarla ilgili bir fırsatın ortaya gelmesi ve bir anda e, bu duruma e, kullanma olayınız olacak.
Yukarıda e, dalgalı saçları uzun, omuzlarının altında olan bir kumral bir kadının, isminde L harfi veya Z harfi olan bu kadının size bir desteği olacak. Hiç beklemediğiniz bu destek sizin bir nevi önünüzdeki engelin de kalkmasını sağlayacak. İnsanlarla iletişim kurarken bu dönem sivri dilleriniz biraz sorun yaratabilir. İletişim konusunda yanlış anlaşılmaya müsait günlerden geçiyorsunuz. Özellikle birilerine güvenip iş yaparken burada yanlış kişilerle yanlış sohbetlere meyil verebilirsiniz. Dikkatli olmanız gereken durumlar var. Sağlık konusunda nazardan dolayı bu dönem elim kolum kalkmıyor cümlesini çok sık kullanabilirsiniz. Ama şu var, kendi frekansınızı yükselterek, hani bunun için gül suyu kullanabilirsiniz, nazar duaları kullanabilirsiniz. Burayı toparlayıp kendinizi biraz daha aktifleştirme, özellikle spora başlamak için daha iyi olacak size. Çünkü bir süredir beri kendinizi pasifleştirmiş, hayata teslimiyet vermiş gözüküyorsunuz ama Akrep Burcu hızlı, aktif ve kendini ön planda göstermeli. Çünkü bu onun doğasında var. Yıldız gibi parlayacağınız bir dönemden geçiyorsunuz. O yüzden de daha hızlı, daha e, uygulanıp önünüzü açabileceğiniz adımlar atabilmeniz gerekiyor gözüküyor. Ki bunlarla ilgili telefon görüşmeleri sizin için daha sağlıklı gözükecek. Üstünüzden büyük bir sorumluluğun, bir yükün kalktığı ve e, aile içerisinde bir hastanın şifalandığı, iyileştiği haberi var. Bu da zaten sizin en büyük korkunuzdan kurtulmanızı sağlayacak gözüküyor. Geçmişte buna benzer bir olayla ilgili yaşadığınız bir ölüm veya kayıp sizin travmanızı tetiklemiş gözüküyor. Ama buradan ferahlıkla, aydınlıkla çıkacağınızı söyleyebilirim. İkili ilişkiler konusunda kalben karşınızdaki kişiyle daha çok e, ortak yanlarınızın olduğu, planlarınızı daha net at e, ortaya koyduğunuz bir durumdan geçeceksiniz. Şimdi e, özellikle aşk konusunda kendi ruhunuzun yansıması, karşıdaki kişinin size duygularını daha net ifade etmesi, sizin de ona duygularınızın daha net ifade etmenizden bahsediyor. Küçük küçük balıklarınız, kısmetleriniz var. Hiç beklemediğiniz bir sürpriz hediyeniz var. İ harfinden bir kişiyle, A harfi var bir de yanında iki kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Bir imza işiniz var. Ee, bu dönem alım satım veya anlaşma yaptığınız konularla ilgili fırsatların daha fazla açılacağını söylüyor. Hanenizin içerisinde ferahlığa çıkmışsınız. Artık kararlı, karanlık günler bitti dediğiniz günler ki var. Yurt dışına yerleşme hayaliniz varsa bu dönem bununla ilgili fırsat kapısı açılacak. Dilekleriniz anlamında üç tane dilek görüyorum ben. Bir tanesinde yarım kalmış bir işi tamamladıktan sonra aydınlığa çıkacaksınız. O yüzden işlerinizi tamamlamanız gerekecek. İkincisi, Hastalık veya sıkıntılarla ilgili bir hafta on gün gibi bir süreciniz var. Sonrasında ferahlığa çıkacaksınız. Kendiniz de bu dönem sinir stresten dolayı hastayım diyebilirsiniz ama e, bence toparlanın. Burada sadece e, kendinizi kapatma durumunuz, eyleminiz olabilir. Buraya düşmeyin derim. Üçüncü dileğinizle ilgili hem maddi anlamda hem de geleceğiniz anlamında plan yaptığınız bir konuda önünüzün açılacağı, ferahlığa çıkacağınız gözüküyor. Evet, şimdi akrep ve yükselen akrepler için sorular. Birinci sorunuz. İkilemde kaldığınız her şey konusunda aslında e, net cevabı kendi ellerinizle vereceğiniz gözüküyor. Yani önümüzdeki dönemde nasıl bir hayat yaşamak istiyorsanız onun kararını vereceksiniz. Bu anlamda doğru kararı da vereceğinizi gösteriyor. İkinci sorunuzla ilgili ilahi adalet ve e, değnek yedilisi, yani yedili tarihlerde ya da yedi yıldan beri uğraştığınız bir şey sizin şu an ferahlıkla elinize geçeceği, verdiğiniz mücadeleyi kazanacağınızı gösteriyor. yedi yıl, yedi ay, yedi gün. Bu hangi niyetinizse. Üçüncü sorunuzla ilgili hak ettiğimden daha azına razı olmayacağım diyeceksiniz. Evet, doğru ve bu konuda mücadelenizi devam ettireceksiniz ki sonuç sizin için olumlu olacak. Evet, aşk konusunda akrep ve yükselen akrepler. Güçleniyorsunuz. İlişkinizde güç kuvvet kazanma ya da ilişkinizin bir düzene oturması. Etrafınızdaki insanları çok önemsemeyeceksiniz. Bu dönem hayatınızın aslında en mutlu dönemlerine geçiş yapıyorsunuz. Verdiğiniz mücadelede güç kazandığınızı ve önümüzdeki dönemde de bu ilişkiye bir düzen e, oturacağını söylüyor. Bu anlamda doğru yoldasınız diyebiliriz. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Mayıs ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.